Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa Birliği ülkeleri arasında gelir dağılımında çok ciddi farklar var. Hani ben hep anlatırım ya, beni takip edenler bilir. Avrupa eski Avrupa değil, eski Almanya Almanya değil diye. Şimdi enteresan bir istatistik var. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Avrupa Birliği'nde ortalama brüt saatlik kazanç 2018'de 13.2 euro iken üye ülkeler arasında büyük farklılıklar görülüyor. Örneğin Danimarka'da bu ücret 27.2 euro ancak Slovakya'da ise sadece 5.6 euro. Yani biri 27.2, biri 5.6. Bununla birlikte düşük ücretlilerin en yüksek oranı iş gücünün %20'sinden fazlasını oluşturdukları Letonya, Litvanya ve Estonya'da görülüyor. Avrupa Komisyonu'na göre bloğun 450 milyon vatandaşının %21.9'u yani 5'te birinden fazlası 2019'da yoksulluk riski altında bulunuyor. %21 arkadaşlar, yaklaşık 90 milyon insan yoksulluk sınırının altında yaşıyor Avrupa'da. 90 milyon fakir var. Tüm bunlarla birlikte Avrupa tatil hakları ve imkanları konusunda dünya genelinde çalışanların en yüksek standartlara sahip olduğu coğrafya olmaya devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, özellikle düşük ücretli işçiler, emekliler Avrupa ülkelerinin tamamında çok büyük bir geçim sıkıntısı içerisinde. Almanya, Fransa, Hollanda gibi ülkeler sosyal yardımlarla bu insanlara katkı sunmaya çalışırken diğer ülkelerdeki sosyal yardımların adeta yerlerde süründüğünü görüyoruz. Fakirliğin Avrupa'da arttığını görüyoruz. Bu yıl sonuna kadar 90 milyon olan, toplamda Avrupa genelinde yoksulluk sınırının altında 90 milyon olan kişi sayısının 110 milyona çıkması bekleniyor. Çünkü koronavirüs nedeniyle tüketimler arttı ancak gelirler aynı kaldı. Ciddi anlamda fiyat artışı hayatın her noktasında var. Bunun anlamı şu: fakir insan sayısı Avrupa'da önümüzdeki sadece 4-5 ayda yaklaşık 20 milyon daha artarak 110 milyona çıkacak değerli izleyicilerimiz. Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa Sendikalar Konfederasyonu'nun bir açıklaması var. Avrupa'daki düşük gelirli işçilerin yarısından fazlasının bir haftalık tatil yapmak için bile cebinde para olmadığı açıklandı. Bakın, düşük gelirli işçilerin yarısından fazlası bir haftalık tatil yapamayacak durumda.
Yapılan açıklamada son 10 yılda Avrupa genelinde tatil günlerinin kullanımının artmasına rağmen Avrupa vatandaşlarının yaklaşık %28'i bir haftalık tatili karşılayamayacağını söylüyor. Ancak gelirleri ulusal ortalama gelirin %60'ı olan yoksulluk riski eşiğinin altındaki insanlara bakıldığında bir haftalık tatil yapamayacaklarını söyleyenlerin oranı %59,5'a yükseliyor. Avrupa'daki en yoksul 35 milyon kişi bir haftalık tatil asla yapamaz deniliyor. Yapılan açıklamada yoksulluk riski altında olduğu düşünülen kişilerin birçoğunun işsiz veya emekli olduğunu, ancak aynı zamanda milyonlarca düşük ücretli işçiyi ve özellikle de yasal asgari ücreti kazananları içerdiği açıklandı. Bu kategoride yaklaşık 7 milyon İtalyan var ve Avrupa Birliği içindeki en büyük sayı da İtalyanların. Yani İtalyanlar ekonomik olarak dipteler. Onu 4.7 milyon ile İspanya, 4.3 milyon ile Almanya, 3.6 milyon ile Fransa ve 3.1 milyon ile Polonya takip ediyor. Arkadaşlar basitçe şu. Avrupa eski Avrupa değil diyoruz ya. İşte size rakamlar. Almanya gibi bir yerde 4.3 milyon kişi bir haftalık tatil yapamaz. Cebinde para yok. 4.3 milyon. Devam edelim. Bununla birlikte tek gün bile ara vermeye gücü yetmeyen tek gün yoksulluk sınırı altındaki insanların en yüksek orana sahip olduğu ülke ise %88.9 ile Yunanistan. Yunanistan'da bir gün bile ara veremezler, tatil yapamazlar. Halkın %88.9'u. Bu ne demek biliyor musunuz? Yunanistan bazen Türkiye'ye böyle kafa tutmaya çalışıyor ya, yani kendinden haberi yok. Önce aç karnını doyur derler adama, ondan sonra Türkiye'ye kafa tut derler değil mi? Halkın %88.9'u bir gün bile işine ara veremez. Çünkü aç kalırlar. Yunanistan'a buradan şunu söylüyoruz. Önce karnını doyur. Bak sen önce karnını doyur, tamam mı? Bunu %86.8 ile Romanya, %84.7 ile Hırvatistan, %79.2 ile Kıbrıs ve %76.1 ile Slovakya izliyor. En fakirleri. Veriler ayrıca son 10 yılda 16 üye ülkede ortalamanın %60'ın altına gelire sahip olanlar ve bu eşiğin üzerinde gelire sahip olanlar arasında tatil eşitsizliğinin giderek arttığını söylüyor. Zaten arkadaşlar bakın ülkelerde artık orta kesim diye bir şey kalmadı. Orta gelir. Ya zengin var ya da fakir var. Orta gelir grubu yok.
İki grup arasındaki tatile erişimde en büyük fark ise Yunanistan, Hırvatistan, Bulgaristan, Çekya ve Fransa'da bulunuyor. Uzmanlar şunu söylüyor. Diyor ki tatil eşitsizliğindeki artış son 10 yılda Avrupa'daki ekonomik büyümenin faydalarının nasıl adil olmayan bir şekilde dağıldığını gösteriyor. Ücretlerin işçileri yoksulluk içinde bırakacak kadar düşük olmasını ve herkes için gerçekten adil ücretlerin sağlanması için toplu sözleşmenin istihdamın rutin bir parçası haline getirilmesini sağlamak adına Avrupa Birliği'nin yeterli asgari ücret direktifini güçlendirmesi gerekiyor diyor. Arkadaşlar asgari ücretler yetmiyor. Avrupa'da insanlar bu paralarla geçinemiyor. Ben size söyleyeyim, 10 yıl sonra Avrupa Birliği kaynamaya başlayacak. Gelir eşitsizliğinden dolayı, artan fakirlikten dolayı Avrupa Birliği'ni çok büyük sıkıntılar bekliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, 21 üye ülkede yasal asgari ücret politikası bulunuyor. Geri kalan 6 ülke olan Avusturya, Kıbrıs, Danimarka, Finlandiya, İtalya ve İsveç'te ise belirli durumlarda asgari ücret dahil olmak üzere toplu pazarlık yoluyla belirlenen ücretler mevcut deniliyor değerli izleyicilerimiz. Görüyorsunuz, Avrupa Birliği bir kısmı çok iyi yaşıyor, bir kısmı bitik. Yani Yunanistan'ın halkının %88.9'unun bir günlük tatil yapacak bile gücü yokken açıklanıyor. Avrupa Birliği'nin gücünden bahsetmek doğru değil. Tablo bize, rakamlar bize bunu gösteriyor. Ama Yunanistan'a baktığımızda her fırsatta Türkiye'ye kendince kafa tutmaya çalışıyor. Alıyor cevabı, oturuyor. İşte iç politikasına oy alabilmek için Türkiye'yi kullanmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'de gereken cevabı her alanda kendilerine fazlasıyla iade ediyor. Onun için diyoruz ki Yunanistan'a, ey komşu, önce sen vatandaşını karnını doyur. Önce şu vatandaşına bir günlük tatile çıkabilecek parası var mı yok mu? Sen ona bir incele, sonra Türkiye ile uğraşırsın eğer gücün varsa.